Arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle beraber tabii MSF'de yıllık kasıyoruz arkadaşlar. Tabii bu hesap şey arkadaşlar, bakın 10 level olduğu için arkadaşlar ben şimdi yıllık çıkana kadar bu hesapta kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 6 level aldım. Ay pardon, 8 level oldum. Bunu çekiliş yapacağım. Yıllık çekilişi diye. O yüzden hep böyle bir çekilişler devam edeceğim. Çok az katılım olsa sileceğim. 9 level oldu. Evet, biraz çekeceğim artık. Bıktım yani. Hiç çıkmıyor ya. Bu hesap yapmıyorum. Bir hesap yapıyorum. Sonra var. Ay, ayakkabı çok güzel. Çok istiyorum. Ben öyle saç istiyorum. Yıllık saç istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hesabı veriyorum. Aa, bitmiş o zaman. Bu çıktı. Evet arkadaşlar, yıllık hesap veriyorum. Yıllık hesap için 5 like 10 like gelmesi lazım ve bu çekilişte çok az gelmemesi lazım. Biraz veletlik içerik bir video. 7. sınıfa gelen ben bir belediyim. Beni arkadaşlar bir zannetmişsinizdir. Bunları patlatalım. İşte arkadaşlar <clears throat> bu yıllık için yapabileceğiniz şey like atmak, abone olmak. Abone olmazsanız o çıkan kişi aboneniz açık olması lazım. Diğer videoda açıklayacağım. Bye.